Evet arkadaşlar, bugün güzel bir meradayız. Günlerden 11 Şubat Cuma bugün 2021.
Cuma.
Saat öğlen 12. İstanbul'a kar bekleniyor, yoğun bir kar. Ama gördüğünüz gibi deniz balık için elverişli. Bot için de uygun. Botumuz bu. Zodiac Yachtline 285.
Konum mera bilgisi vermeyiz. Boşuna da bir daha yazmayın <laughs> şeylerin altına.
5 beygir mariner motorumuz var, iki zamanlı.
Dalgaya bak.
Şimdi biraz bir surf yapacağız, sonra balığa başlayacağız arkadaşlar. Avda görüşmek üzere. Oltası suda olan herkese rast gelsin. <laughs> Evet arkadaşlar, meramıza geldik. 3 takım atıyoruz. Yem olarak karides, kurşun olarak 125 gram kurşun. Kamış 1.50'lik, 3000'lik de bir makinem var. Yemi salıyoruz dibe. Dibe iner inmez makineyi kapatıp az yukarı alıyoruz. Ve bekliyoruz. Zaten kısa sürede vuruş gelmesi gerekiyor. Bir tanesini yediler arkadaşlar, hissettim onu. Hop çekti. Bakalım şimdi ne var geliyor arkadaşlar. Meramızda güzel izmarit yapıyor. Tabi olmazsa olmazımız bol bol hanoslarımız var. Bakalım sizin şansınıza şu anda oltamıza ne takıldı arkadaşlar. Yine bir hanos. Böyle küçük bir hanos.
Yani ben şöyle yapıyorum.
Bunu da hemen geri salıyoruz arkadaşlar.
Ben şöyle yapıyorum. Benim şeyim burada.
Tabii ki tüketmek isteyen de oluyor ama biz hanosa alışamadık bir türlü. Onu tüketmiyoruz ki zaten bu çok da küçük bir arkadaş. Onu yemden kurtardığımız anda tekrar gönderiyoruz geri. Aldım diyor. Bakalım Tunç'un şansına ne geldi? Tunç'un kısmetinde ne varmış arkadaşlar?
Lütfen o gelmesin. Lütfen o gelmesin. Kırmızı gelsin.
Bakıyoruz, bir hanos bir izmarit arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Hemen Martı da Hanos'un peşinde.
Hayır. Hayır.
Uf.
Ne yaptı? Ha, elim mi dondu?
Ben üşüdüm ya. Yapma o hareketi be. Hacı güzel balık o. Ellenir o ya.
Gidemedi. <laughs> Martı'nın kısmetiymiş arkadaşlar. <laughs> Tunç da aldım diyor.
Oğlum çok güzel geliyor ya. Şey çekmelisi falan şeyi iyi.
Ey maşallah, İzmarit'in güzelliğine bakın arkadaşlar.
Güzel büyük.
Of.
Dur. Dur aman aman.
Heh.
Şeye denk gelmesin.
İzmarit'in güzelliğine bakın arkadaşlar. İzmarit'in güzelliğine bakın.
Büyükmüş ha Umur. Güzel bu da. Bak boylar büyüdü.
Aynen.
Kafadan mı girmiş? Nasıl girmiş lan bu Umur?
Ha, burnuna girmiş ya.
Saldıramamış ya. Doğru düzgün. Güzel boy. Acıktım. Yapalım mı ekmek arası?
İğneyi tutamıyorum. Elimde hissedemiyorum. Sen al bunu kendi bildiğin gibi al.
Yo şu tut onu. Balığı.
Yok yok, öyle çekme. Al sen bunu kendi bildiğin gibi al. Kıvıramıyorum iğneyi. Anladın mı?
Tamam. Tamam.
Hissedemiyorum artık elimle. Hop. Gördünüz arkadaşlar. Ay ne de güzel vuruyor maşallah. Ve bir izmarit daha arkadaşlar. Ve o da kovamız arkadaşlar. Tunç galiba bir şey var dedi.
İkisi gitmiş, biri kalmış.
Oltamızı salıyoruz arkadaşlar. Hadi rastgele.
Havada beklenenden güzel. İstanbul'da muhtemelen kar haberlerini bekliyorlar. Biz de İstanbul'da açıklarda bir meradayız. Bilmiyorum görebildiniz mi? Güzel bir vuruş aldım. Sanırım yemimi yediler. Yani bir kontrol edelim yemimizde.
Çok sıkıntı var demek orada bence.
Evet.
O anneni ya. Hani gelmiş ya. Hani o yemler gitmiş.
Evet, bir küçük hanos daha Tunç'tan. Muhtemelen martılar hemen onu görür ve almaya gelirler. Çünkü bu derinlikten çıkan hanoslar maalesef yaşayamıyor galiba arkadaşlar. Biz bekliyoruz girsin suyun dibine diye ama o kendine gelene kadar martılar ayıkıyor onu.
Martı dostu.
Olur sanırım arkadaşlar. Evet. Bana da vurdu bir tane. Oh, bana çok güzel vuruyor, kafa atıyor.
Sağ kolum zorlandı resmen.
Tunç diyor ki sağ kolum zorlandı. Ama küçük bir izmarit.
Şey o. İzmarit değil bu.
İzmarit, izmarit.
İzmarit mi?
Noktası yok ama mavi beyaz.
Yok. Ha. Benim biraz değişik geldi.
Yani sen gerçek istavrit izmarit istiyorsan burada Tunç kardeşim. Noktalı noktalı.
Şunu açar mısın? İki yememiz.
Evet arkadaşlar. Bir tane kırlangıçımız geldi. Bu arkadaşı şimdi salacağız. Çünkü küçük biliyorsunuz.
Oo, kanatları açtı bak.
Aynen, renkli renkli.
Şey orada. Yardım edeceğim bir şey var mı? İğnelere dikkat et yeter.
Ver ya şu maşayı.
Hadi kapa o güzel kanatlarını. Ben de tutayım seni. Heh.
Vay be. Desenler biraz daha farklı. Kırmızımsı değil. Güzel.
Tunç.
Yutmuş mu?
Ha, alt diline takılı.
Şöyle. Bir dakika. Sokuyorsun. Aç bakayım. Tutayım şunu bir dakika. Aç ağzını. Evet evet evet. İğnenin şeyine doğru sok onu mu?
Üzgünüm bebeğim, bunu yapmak zorundayım.
Onu yap da ben iğneyi oraya alayım.
Oğlum bu nasıl kullanılıyor?
He? Geçiyor mu ağzını şöyle? Şöyle yapsam.
Ya bunu kullanamayacağım ben.
Ya nasıl göremedin mi Umur şeyi? Orada bakayım. Bana göster. Bana göster. Şöyle az önceki gibi yap. Şeylerine tam zarar verme. Öyle tut.
İyi, kanıyor manıyor.
Evet kanar o kanar. Bir dakika. Dur dur dur. Galiba çıktı. Sokabilmiş miyim? Dilinden göremiyorum ki. Tut. Az şöyle şöyle yapmak zorundasın abi. Biraz onu yokla bakayım iğneyi. Şöyle şöyle sağ sol yap.
Bu ısırır mı eline ağzımı soksam?
Heh, çok iyi. Evet. Vay amına koyayım ya. Tam oturuyor gibi göremedim senin elinden de şöyle. Şunu çeksene. Evet. Evet ağzını açsın. Tamam. Dur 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 dur. Çok iyi. Ay bak.
Penseyle mi? Penseyi ver.
Dur. Dur abi dur. Onu indir. Misine indir aşağı. Yere doğru çek.
Hacı penseyi ver hadi. Bunları diyoruz hayvana. Heh.
Tamam mı? Okey.
Üzgünüm verdiğim zararlar için. Umarım yaşarsın.
At at. O var ya uçar uçar. Sen ne diyorsun ya? Gidiyor. Hoppa gitti.
Hop aslanım benim ya.
Gelişi de güzelmiş.
O aleti anladım galiba mantığını da.
Ya al tutmak lazım.
Biraz heyecan da yaptım böyle bir şey. Zarar vermek de istemedim bir şeyler.
Kanadı gerçi.
Aynen.
O inşallah gelmez ya.
Tunç nasıl basıyor diyor.
Fena basıyor aga. Çok zevkli çekiyorum biliyor musun ya? Keşke. Ne koydu be? Vay amına koyayım ya.
Güzel bir kırmızı.
<laughs> Harikasın kardeşim.
Güzel bir mercan.
Harikasın kardeşim. Elinde çıkartmak istiyor musun? İster misin? İster ya. Yok, belki yok ki çıktı.
Tunç tam balık kesti derken oltaya bir balık atladı arkadaşlar.
Hani bu hani?
Yok.
Evet. Çekti bıraktı ne oldu? Bir şeyler oldu orada. Oo yemler gitmiş lan. Ne ara gitti lan oldu. Evet. Çabuk denemeleri yapalım. İşte hani en sevdiğim yem bu da abi. Bak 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 bir çekiştirdi. Evet, hareket yok. Yemler büyük yemler balıklara. Çekmeye çalışmış sadece.